Arkadaşlar hepinize merhabalar. Umarım yine faydalı bir video olur. Hızlı ama çok işinize yarayacak bilgiler sunacağım videoda. Hem ittifak için hem ne yapılması gerekiyor. Para harcayacaksak neye harcayalım? Kamyon nedir? Tren nedir? Ekipler, takımlar, boştakiler ne yapılacak gibi gibi gibi. Hemen şimdi kısaca anlatıyorum. İlk başta kamyondan başlayayım. Serverımızda kamyon yağmalamak yasak arkadaşlar. Bir defa bunu net olarak biliyor olmanız lazım. O yüzden dolayı kamyona tıkladığımda önce kamyon göndereyim. Kamyon gönderirken SR geldi. SR düşük arkadaşlar. Bize altın rengi UR lazım. Ücretsiz yenilemem var. Bir kez yeniledim. N kötü. R kötü. UR en iyisi. Zaten altın döküldü bakın. Haydi gidelim diyorum. İkinci kamyonum aynı şekilde UR gidelim diyorum. Üçüncü kamyonum zara basıyorum, zara basıyorum, UR gidelim diyorum. Zaten 2-3 kez yenilediğiniz bakın. SSR iyi diyor. Yine de değiştirecek misin? Evet, ben yine de değiştireceğim diyorum. UR en iyisi gönderdim. Kamyonları gönderdikten sonra üstüne bir kez daha tıkladığımda 4 kamyonum yolda şu an. Bir sıkıntımız yok. Yağmalanırsa buradan görüntüle deyip kimin yağmaladığını söyleyip ardından bizlere iletebilirsiniz. Başkalarının kamyonuna geldiğinde şu tik mutlaka işaretli olacak arkadaşlar. Bu mutlaka ve mutlaka yukarıdaki şurası bu şekilde tikli, işaretli olacak. Bizim serverımızda yağma yapmayalım diye. Burada yağma yaparken kamyonu seçiyorsunuz. UR kamyon yağmalamaya dikkat edin. Gücü benden yüksek yağmalayamıyorum. Gücü benden düşük yağmalayabilirim. Tıkladım, yağmala dedim. Adamın kamyonuna baktık, yağmala dedik. Benimkilerin gücü 5.59, onun gücü 2.68. Savaş dedim. İleri tuşuna bastım ve görev tamamlandı. Bunları ondan yağmalayarak çaldım. Buna yağma olayı deniyor arkadaşlar. Şimdi geri döndüm. Kendi üssüme dönüyorum. Tekrardan kamyonlara. Buradan giremiyorsanız şuradan da girebilirsiniz. Kamyonlara tekrar tıkladım. Burada yağma yapabilirim. Yağma yaparken dediğim gibi turuncu renkler imkanınız varsa, gücünüz hiç yetmiyorsa mor renkleri, SSS, SSR'leri yapmaya çalışın yağma. Ama şu tik mutlaka işaretli olsun arkadaşlar. Kamyonu geçtim. Tren. Trene binmek için arkadaşlar mutlaka önce trenin bir kondüktörünün atanması lazım. Bunu R4, R5'ler atıyor. Atandıktan sonra dikkat edeceğiniz diğer bir husussa burada 5 kişi alabiliyor her bir konteyner. Yani her bir vagonda 5 kişi oturabiliyor. Bir vagona yoğunlaşmamanız. Bunun ödülü iyi olabilir. Buraya 20 kişi duruyor olabilir ama size tavsiyem treni random seçtiği için otomatik oyun. Burada bineceğiniz vagonu ekstra örnek veriyorum. Üçüncüde daha az kişi vardır. 6 kişi vardır. Bunlarda 20 kişi vardır. Üçüncüye gelip oturmak daha mantıklı. Aklınızda olsun.
Şimdi geri geldim. Arkadaşlar şurada toplamaları sık sık tekrar edin. Eğer toplayıcınız otomatikte yoksa bu bazen boşa gidebiliyor. Bilginiz olsun. Şurada arkadaşlar bizim gizli komuta merkezimiz var. Gizli komuta merkezinin bazı günler görevi var. Görev olduğu gün mutlaka size söyleriz. Buradan da aynı şekilde yenile dediğinde UR çıkmasını istiyorum ben. UR'yi bekliyorum. UR bekliyorum. Bekliyorum. 5-6 kez yeniledim hala çıkmadı. Ama benim için değerli olduğu için ben elmas da versem yenileyeceğim bunu diyorum. Evet, elektrik şebekesini bozsun. Hızlı konuşlandırma diyerek UR görevlerinizi direkt gönderebilirsiniz. Tekrar döndüm. Şuradan da aynı yere dönebilirsiniz. Gizli komuta merkezine. Bir daha yeniliyorum. Tekrar yeniliyorum. Bir daha UR buldum. Ona da yönlendiriyorum yine. Burada 5 tane göreviniz var. 5 taneye kadar yönlendirebilirsiniz. Müttefik görevleri. UR olan görevlerde mutlaka yardım edin. UR görevlerde size çok fazla hızlandırma, işte gıda kutusu, benzeri kutuları verecektir. Ama özellikle sadece ve sadece bana kalırsa UR'leri yapın. Bugünkü sınıra ulaştım. Gizli hazine konusu var. Gizli hazinede de bu görevleri yaptıkça buraları hazine dolacak. Takas etmek istiyorsanız bulunmayan parçacığınızın üstüne tıklayıp parçalıkları takas ete tıklayıp ardından parçayı takas etmek için ben yeni takas diyorum. M3 ve alacağım ben. Karşında ne vereceğim? En yüksek elimde ne varsa onu vermem lazım. İşte bende M6 var. Takası başlat diyorum. Takas diyorum. Şuradan da paylaşıyorum ki sohbette benim arkadaşlarım görsün bunu ve gören arkadaşlar bana yardımcı olsun diye. Tekrar üstüme dönüyorum. Arkadaşlar burada ikinci bizim için önemli olan olay VS düellosu olayı. VS düellolarında günlük olarak bizlere her gün ayrı ayrı bir görev vermekte. Örnek veriyorum, bugünün görevini görmek için yukarıda yazıyor düello ilerlemesi. Biz bugün bilim çağındayız. Mavi arka planda olduğu üzere. Bilim çağını bir kez tıkladığımda bana diyor ki bir dakikalık araştırma hızlanma kullan, teknoloji gücünü arttır, cesaret rozeti kullan, radar tamamlama. Ne olduğunu bilmiyorsanız mutlaka chatten sorun. Ama bugünkü görevi anlatmak gerekirse bir dakikalık araştırma hızlanma. Ben geliyorum. Benim iki tane araştırma üssüm var. Sizlere tavsiyem, imkanınız ve gücünüz varsa yaklaşık olarak 500 lira mıydı, 400 lira mıydı? Araştırma merkezinin ikincisini mutlaka açın arkadaşlar. Buradan ben tıkladım. Ne varmış? 13 saat hızlandırma bunda. 22 saat. Benim hızlandırmam var. Ben ödül almak için, VS puanı almak için tıklıyorum. Tıklıyorum. Benim VS puanım geldi. Savaş gücüne ekledim. VS düellosundan puan aldım.
Burada araştırırken neye dikkat edeyim? Bir, gelişimi ve ekonomiyi %50 yapmaya çalışın. Öncelikle açılmayanlar varsa onları açın. Örnek veriyorum, şu an bende en geridekiler neyse bilerek bunları yapacağım ki bugün ben daha çok puan alabileyim diye. Mesela bende ne varmış geride? Gıda üretimi. Yüksek puan. Evet, bunu araştırabilirim. Bu araştırmadan puan alacağım. Ama bana aynı zamanda diyordu ki VS düellosu, cesaret rozeti kullan. Cesaret rozeti ittifak düellosu yazan da var arkadaşlar. İttifak düellosuna geldim. Bunu tıkladım. Bakın burada cesaret rozeti kullanma var. Yani cesaret rozeti kullanacağım bir şey var içinde. Ben bunu araştır dediğimde cesaret rozeti kullandığım için bir puan aldım. İttifaktan yardım istedim. Bu sayede normalde benim bir gün 13 saat 3 dakikalık, bakın düşüyor. İttifak yardım ettikçe düşüyor. Siz de sık sık şu buton aktif oldukça mutlaka ve mutlaka bu butona basarak ittifaktakilere yardım edebilirsiniz. Burada yine belki anlaşılmamıştır. Araştırma yapmayı devam edeceğim için bugün ben buna geliyorum. 13 saat var bunun da. Bunu da hızlandırıyorum. Evet, puanım yine arttı. Yine geldi. Bunda da dikkat edin. Birinde cesaret rozeti kullanıyorum. Diğerinde ise hızlı puan alabilmek adına. Daha hızlı ve örnek veriyorum 35 dakikalık görevi yapıyorum. Ama birinde cesaret rozetliği çok uzun olanı, birinde kısa olanı. İttifaktan yardım istiyorum ki benim şuradaki VS puanım artsın ve düelloda ben bu arkadaşları yenebileyim diye. Amacım birinde hızlı yapabilmek, birinde yani hızlı yaparak tamamlayarak teknoloji gücünden puan kasmak, birinde cesaret rozetinden ve teknoloji gücünden puan kasmak. Eğer bir tane varsa elinizde cesaret rozeti yerine teknoloji gücünden puan kasmaya odaklanabilirsiniz. Teknoloji gücünden puan kasmak için süresi kısa olan teknolojilerinizi geliştirin. Favorim ve en makulü %50 gelişim, %50 ekonomi, %25 civarı kahraman, %50 civarı birim, %50 birinci takım, %25 civarı dördüncü takım ve ittifak düellosunu full yapabilmek. Ardından özel kuvvetler konusunda çalışabilmek. Bilginiz olsun arkadaşlar. Şimdi geri geldim. Aynı zamanda burada bir tane yıldızlı bir kulem var arkadaşlar. Uyarı kulesi yazar. Mutlaka ve mutlaka bu uyarı kulesine gidip formasyonunuz neyse, tank olabilir. Şu tuşa basarsam uçağa geçer, şu tuşa basarsam füzeye geçer. Girip bu görevleri yapmanız, bu görevler size çok çok basit gelecektir ve çok hızlı gelişiminizi sağlayacaktır. Bu görevleri yaptıktan sonra birazdan anlatacağım. Onur puanı kasarak bu kastığınız puanlarla da ciddi manada ödül alabilirsiniz. Geri geldim arkadaşlar. Burada şu madenleri ve benzeri şeyleri dediğim gibi inşaat gününde yaparsanız, yani buradan günleri görebiliyorsunuz hangi gün, üst genişlemesi günü. Bunda yapabilirim, tam seferberlik bunda yapabilirim. Bugün ben inşaat ve inşaat hızlandırması yapmayacağım. Görevimde olmadığı için arkadaşlar. Bunun yanında tekrar geldim bu tarafa.
Burada şimdi size göstermek istediğim başka bir şey var. Bakın eğitimde askerim yok ama VS düellosu için eğitim günü değil biliyorum. Ama şimdiden tatbikat alanım full olduğu için boşaltmam lazım. En çok gelen sorulardan biriydi. Tatbikat alanımı nasıl boşaltırım? Şimdi arkadaşlar dünyaya geldim. Ben bu dünya kısmında büyük canavarlar var farkındaysanız. Mesela 130 level. Bu canavara saldırırsam evet ittifak şey olarak ittifak diyorum, özür dilerim. Tatbikat gücüm benim yerim açılacak ama bu canavara daldığımda rally başlatıyorum ve ben rally başlattığımda kesin yenilgi yazdığına dikkat edin buraya. Bu arada kesinlikle böyle rally başlatmayın. Normalde kesmek istiyorsanız. Ben kendim öldürtmek istediğim için askerlerimi bunun yerine ben buradan gelip kıyamet elitini 30. seviyeye açmam. 7 milyon güç istiyor bu da. Ve buna dalmam daha mantıklı arkadaşlar. Bilginiz olsun. Ben buna rally'e bastığımda benim ittifak bakın kesinlikle geldi. Hemen basıyorum buna. Yardım et butonuna. Birinin yardıma ihtiyacı var. Hızlandırma isteği var birinin. Ben buna rally açtığımda diğer arkadaşları da uyarmak için gerekirse bunu açarsanız çok uyarmanıza gerek yok. Ama şu canavarlara dalarsanız, haritadan büyüttüğümde görebiliyorum bu arada canavarların levellerini. 130 levele dalarsam bunun için mutlaka uyarı yapın arkadaşlarınıza. Çünkü onların askeri belki ölmemesi gerekiyordur. Boş yere güç kaybetmesin. Ama şuna dalacaksanız, asker yakacaksanız çok uyarı yapmanıza gerek yok. Bu çok zayiat vermeyecektir çünkü askerlerinize. Şimdi diğer konuya hemen geçiyorum. Buna gitsin. Bakın başarısız. Öldüremedim onu. Askerlerim yaralandı. Şimdi geldiğinde benim kışlama asker yaralandı diye gösterecek. Benim burada işte kaç askerim? 80 askerim yaralandı. Ben üssüme döndüm. Hemen şuradan bastım. Bakın askerler gidiyor mavi. Benim kışla seviyelerime dikkat edin. 17, 17, 17 ve 21. Kışlalarınız mutlaka 3 tanesi 20 levelseniz 17 seviyesinde, bir kışlanızsa full seviyede kalmalı. Buradan bastığımda asker üretmeye. Asker üretirken dikkat edin, upgrade işareti var üstünde. Tıklıyorum bunu. Bu askeri üretirim ki ben 6. seviye askerim 7. seviyeye gelsin. Tıkladım. 7. seviyeye geldi. Bu sayede de gün içinde birim eğitimi var ya, buradan da takvime bakabilirsiniz bu arada. Gün içinde de ne yapacağınız yazar. Gün içinde de bu görevimi de tamamlamış oluyorum. Askerleri bu arada şey yaparken, hastanede iyileştirirken dikkat edin, 40 40'lı 50'li asker iyileştirin ki bastığımda, yardım istediğimde, bakın tamamını iyileştirmedim. Şimdi izleyin, anında yardım edecekler bana ve hızlı bir şekilde buradaki askerlerim sağlığına kavuşmuş olacak. Bu arada buradan da 6. seviye 7 üretemediğim için 6'yı üretmeye başlattırabilirim. Yine hem buradan puan alayım hem diğerine. Bakın 18 dakikaya düştü.
27 idi. Burası hızlı bir şekilde yardım edecekleri için yeniden dolacaktır ve hastanede böyle 40 dakika 20 dakika arasında yapmanız sizin açınızdan faydalı olacaktır. Bakın bu sırada benim araştırmam yardım ettikleri için hızlıca bitti. Ekonomiye geldim. Aşağı doğru iniyorum işte. Başka bakıyorum. Ben 5 saatlik araştırma hızlı olacağı için bunu yapıyorum. Arkadaşlarım da yardım etmesini bekliyorum. Arkadaşlarım yardım etmeden şunu bitirmeyin. Bakın burası 0'a 22, kesinlikle bunu bilerek bitirmiyorum. Burası önce yardım edilsin, sonra anında bitirmeye basın arkadaşlar. O size daha faydalı olacaktır. Şimdi geri geldim. Şimdi ben hızlandırma yapacağım arkadaşlar. Bir de buraya geldim. Bir günlük, bir gün 10 saat, yani 34 saatlik bir şey var. Burası 13 ama size göstermek için bunu yapıyor olacağım. Şimdi 14 saatlik hızlandırmayı yaptım. Hızlandırmam bitti benim. Bakın hızlandırmam yok. Ben buradan ittifaka tıklıyorum. İttifak mağazasına geliyorum. İttifak mağazasında aşağı iniyorum. Bakın 83.000 ittifaka yardımım var. Şuraya bastığınız yardımlar bu ittifaka yardım olarak gelir. Bu arada artı olarak ittifak, teknoloji, şurada kırmızı işaretli ve bağış yap diyerek de yine puan alabilirsiniz. Bakın şimdi ittifaka tekrar gireceğim mağazaya. 83.650 oldu, 500'dü. Buradan puan alabilirsiniz. Ben geliyorum. Burada ne diyor? Eğitim hızlandırması, eğitim hızlandırması, iyileştirme, iyileştirme, araştırma hızlandırması. Ben 5 tane alabilirmişim. Ben bunu tıklıyorum. 5 tane araştırma hızlanması alıyorum. Buradan da tıklıyorum. 10 tane de 1 saat araştırma hızlanması alıyorum. Bu sayede ben bedavadan gelip bunu şimdi bitir dediğimde hem inanılmaz bir puan aldım. Bakın, hem de araştırma yapmış oldum. Tekrar geldim ittifak düellosuna. Burada 7. seviyeydi. Ben bu sefer 2 günlük yapmak mantıklı mı? Benim hızlandırmalarımın seviyesini nasıl göreceğim? Envanteri tıklıyorum. Hızlandırmayı tıklıyorum. İstatistikleri tıklıyorum. Hızlandırmaya basıyorum. Evrensel sıfır inşaat. Araştırma hızlanması 1 gün 6 saat. Artık yeniden satın alamayacaksanız bunu gelip de buradan 2 günlük açmanıza gerek yok. Bu sefer zarara uğratacak. Ama 2 günlük açarsam da 1000 tane rozet kullanacak. Ben bir de para yatıracağım için birazdan 2 günlük başlatabilirim. Ve bu sayede inşaat hızlandırmasını elimden geldiğince buradan tamamlar. Kalanını da gerekirse tekrardan ittifaka tıklıyorum. İttifak mağazasını. Bu sefer onur ve görev yazanlar var. Dikkat edin, onur ve görev. Buradan da onur puanıyla bir şeyler satın alabilirsiniz. Alırken sorabilirsiniz bize ne almam gerekiyor diye. Kendi tavsiyem onur puanında genelde UR kahramanı almanız.
ya da drone parçası almanız yönünde kendi tavsiyem. Görev kısmında da bakıyorum. Hızlandırma. Evet, hızlandırma lazımsa alabilirim. Drone parçası lazımsa alabilirim. Kahraman alabilirim. Savaş verisi. Yine ihtiyacıma göre şekillendiriyor olabileceğim. Bir de eğer oyunda VIP'seniz, şuradan ben VIP'yim mesela, VIP puanımı açmışım burada 90. seviye. VIP'seniz VIP mağazası var. Buradan da hızlandırma ya da benzeri şeyler elmas karşılığı satın alabilirsiniz arkadaşlar. Peki diğer bir konuya geliyorum hızlıca. VS'de başka ne var? Ben araştırmayı gösterdim, teknolojiyi gösterdim, cesaret puanını rozetini gösterdim, radar. Radar görevine tıklıyorum. Benim buradaki bütün görevleri yapmam lazım. Hemen tıklıyorum, git diyorum, gidiyorum ve yürüyüş diyerek bunu radar görevini hızlıca yapıyorum. Radar görevi de bana puan vereceği için ben bir gün önceden o radar görevini bekletip biriktiriyorum. He, demek ki ben bekletip biriktiriyorsam daha fazla puan alacağım diğer gün. Elmas içeren paket ve bir drone bileşen sandığı açın. Envantere giriyorum. Buradan şunları, gelen hediyeleri önce açayım. Drone bileşen sandıklarını şu an ben biraz açmıştım. Biriktirerek sadece ve sadece bugün açıyorum. Her hafta aynı gün. Basıyorum, basıyorum. Bakın puan alıyorum bastıkça. Basıyorum, basıyorum. Açtım. Drone bileşeni ne işe yarar? Şurayı tıklıyorum. Bileşeni tıklıyorum. Ve buradan gelip drone bileşenlerimi yükselterek seviyesini tıkladığımda bakın hızlı yükseltme yazıyorsa basacağım. Yoksa daha yükselecek. Yükselmesine var. Hızlı yükseltme bastım. Şu an için bekliyorum. Buradan da drone seviyemi arttırıyorum. Drone seviyesi gerçekten bizler için önemli arkadaşlar. Hastane bakın, dikkat edin, hemen hastalar iyileşti. İstersen gönderebilirim ama eğitime gönderdiğim için bilerek ben doldurmayacağım şu an tatbikatımı. Yardıma tekrar bastım. VS düellosunda aynı zamanda dikkat edeceğiniz bir diğer husus, bunları mutlaka yapıyorsunuz. Bugün yapmanız gerekenleri. Düello ilerlemesinden bir gün sonra kahramanlara eğit var. Kahraman alımı yap, işte bilmem ne yap, bakıyorsun epik parça, beceri, elmas, yine aynı görevler var. Bu görevler için de şimdiden birikim yapıyorum ve kahraman mutlaka ve mutlaka bekletiyorum. Kahraman işe almıyorum. Mesela 150 tane varmış bende. Kesinlikle bugün almıyorum. Bugün asla almıyorum. Bir tane ücretsiz var. Ücretsiz de alabilirim. Bunda bir problem yok. Ama geri kalanı kesinlikle bekleteceğim ve almayacağım. Hayatta kalanlardan aynı şekilde. Hayatta kalan günü geldiğinde almak daha faydalı. Yani kısaca arkadaşlar, görev buradaki VS düellosu ne diyorsa ben o gün onu yapıyorum ve ona emek veriyorum. Bunun dışında aklıma şu an için bir şey gelmiyor. Yine merak ettiğiniz sorular varsa oyun içinden ya da buranın altına yorum atarsanız ben görürüm. Sizler için video çekmeye çalışırım. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi oyunlar, iyi eğlenceler dilerim.